Mutlu ol yeter.
Hepinize arkadaşlar, ben Enes. Bugün birlikte yanımda o kaktüs var arkadaşlar. Kaktüsle beraber Bed Wars oynayacağız. Yeni skinimi tanıyacağız. Yeni skinimin ayrıntılarını video içinde görebilirsiniz arkadaşlar. Oğuzhan nasılsın?
İyiyim kanka, sen nasılsın? Ben unuttum.
Ben de iyiyim. Hadi videomuza geçelim. Yeni bir bölümümüzde karşınızdayız. Oyuna girdik şimdi. Şu anda 1500 kere oyuna giriyoruz Oğuzhan'la, değil mi Oğuzhan? Geldim bu arada ben ortaya direkt. Dur chestplate'i bıraktım oraya, al onu.
Eyvallah.
Şöyle. O şurada birileri var, onları alalım. Şu çocuğu alacağım ben.
Bekle. Diğer tarafta da adam var. Dikkat et.
Gel şunu ikimiz alalım. Tek alamayız. Al onu.
Tam bitti.
Düz vuruş oynayacağım bu el ya. Jitter yapmayacağım. Elim
Adamlar geldi ortaya.
iyi oynuyor jitter. Nasıl yapayım? Öldürdüm onu. Geç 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 geç.
Arkadaki ne?
Aldım. Harika bir maç. Şöyle. Bu arada ben bir şey mi attım ama ne attığımı bilmiyorum. Biri daha geldi ortaya. Gel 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 gel. Şurada.
Aa, arkamda arkamda burada.
Geldim geldim.
Tamam canım, vurdum, kaçıyor benden, kaçıyor.
Tamam. Sal sal sal.
Öldü.
Lan düşmedi.
Lan ölmedi. Beni düşürdü.
Düştü mü?
Aga be, evet.
Beni de düşürdü. Beni de düşürdü.
Aa.
Neyse.
Adam haç kırptı.
Aynen ya. Neyse bir dahaki partimize geçelim. Evet geldik yeni bir partimize. Az önce çok komik düştük ya. Artık dalmayalım böyle.
<laughs> Bıktık ya.
Hayvan gibi kontrolsüz dalıyoruz.
Sen bir skinini göster de yeter ya.
Harbi ya harbi. Hep girişsiz yapıyorum abi ben. Niye böyleyim?
Çıkar kostümü.
Çıkarayım şöyle al.
Çıkar kostümünü, ben seni koruyacağım. Soyun. Soyun.
<laughs> Soyundum. Evet skinim bu arkadaşlar. Skinim kaqcs'ini yaptı. Buradan 25 yaş kaqcs'e selam gönderiyorum. O anladı anlayacağını. Neyse skinim böyle. Ne yapıyorsun lan?
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Yeni bir partinizle karşınızdayız. Allah gidiyordum. Şu aldım o free balı. Yayın var mı o?
Lan al şunları ya, al şunları.
Oğlum adam ya.
Lan adam mı aldı?
Oğlum sana attım yanlışlıkla. Dalma kafasına, düşersin. Bak şimdi izle.
Oğlum sana attığım chest plate'ler adama gitti. Allah kahretsin.
Harbi mi?
Geber. Ciddiyim. Sana chest plate'le kafalık atmıştım.
Yay at.
Ben de aynıları var.
Yay var mı sende?
Ha, yok. Kafalık gelmiş ama chest plate almış adam.
Bakın şimdi. Şu oyunu izleyin. Chat, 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 chat.
Evet. Yayın mı açıyorsun?
Chat. Allah düştüm. Seni Deadpool öldürecek yalnız. Deadpool. Deadpool öldürecek seni.
Deadpool. Gel yukarı, gel yukarı. Buna lan. Gelsene yukarı. Atlıyoruz. 3, 2, 1.
Selamun aleyküm. Aa çocuk kaçtı.
Baba. Aldın mı diğerini? Aldın mı? Aldın mı?
Aldık.
Aleykümselam. Kanka ben şurada bir iki büyüm yapsam. O kadar mehrem.
Bana bir şey atsana, var mı bir şey?
Bak atıyorum.
Şöyle atacağım ya.
Oğlum hiçbir şey yok. Ama lapis var. Lapis.
Olta falan da mı yok? Tek kılıç oynuyorum şu an.
Yok. Ben de tek kılıç oynuyorum, farkında değil misin?
Yok. Gel aşağı inelim. Tamam. Biraz da şu ortaya gidelim.
Biz takımız, rakip bir tane daha takım var. Orada bir tane daha chest olması lazım ya bir yere.
Evet.
Heh.
Ha olta. Dur oltayı sen al.
O.
Ben o kullanmayacağım. Attım arkana.
Yok yok oyna. Yok oyna.
Aa, oyna, ben oynamayacağım.
Al al. Ben oğlum sen video sahibisin, hadi oyna şu oltanı. Gel. Beni takip et. İstiyorsan biraz dur, skinini göster. Skin.
Evet skinim. Şöyle birazcık R'ye basayım da. Ah arkanda çocuk var bu arada.
Aa, o adam geldi.
Öldün mü?
Kaçıyorum ben. Yo. Bak orada. Ama dalma, ben da yokum.
Lan.
Gel lan, gel lan. Gel aşağı atla. Aşağı atla, yukarı çıkıyor. Aşağı atla. Geliyorum. Abi ben ta nereye attı beni? Hayır, hayır, hayır.
Al onu.
Alamam ki, olta yok. Allah kahretsin, olta yok, olta yok.
Aa, öldüm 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 lan. Ah.
Ben de öldüm. Geçmiş olsun.
Yarım kalbim var.
Ah. Aldın mı?
Aldım. Ender Pearl attım, yarım kalp.
Kaç kaç kaç. Arkanda arkanda arkanda, kaç kaç.
Allah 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 Allah.
Sağ sol yap, sağ sol yap. Hayır hayır. Olsan sağ sol yap. Hadi lan.
Düş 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 düş.
Hadi lan.
Düş düş.
Hadi lan. Hadi lan.
Ya düş artık ya.
Ah be. Ama güzeldi.
Düşmedi ya. Aynen.
Güzeldi.
Kaçış efsaneydi, bu PvP gitti.
Güzeldi.
Evet, bugün güzelce girdik bir oynadık. Evet, Oğuzhan nasıl oldu sence video? Maskeli Oğuzhan. Kaktüs nasıl oldu?
Çok güzel oldu.
Neyse.
Çok güzel oldu. Ben Haçkır Mustafa.
Neyse. Hepinize görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.